Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Anadolu sunucusunun yirmi altıncı bölümüyle karşınızdayım. Agalar, videoya geçmeden önce Metin ikiye yeni başlamak isteyen arkadaşlar varsa veya yeniden başlayacak kişiler varsa yeni hesaplarınızı benim kayıt linkimden açarsanız çok sevinirim. Siz o hesaplara app çektiğinizde ben de aradan yüzdelik bir komisyon kazanıyorum. Tabii yüzdelik komisyon falan sizden eksilmiyor. yüzde üç beş gibi bir şey alıyorum. Sizden size herhangi bir zararı mararı yok. Kayıt linkim açıklama kısmında ve yorumlarda da sabitlerim. Oradan bulabilirsiniz. Şimdiden kaydolan herkese teşekkür ediyorum. Ve sizi Anadolu sunucusunun yirmi altıncı bölümüyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler dilerim. Agalar, ay ışığı eventi başlayacak birazdan. Ben çar yapacağımı söylemiştim normalde ama uyuyakaldım ve çar yapamadık. Ben de dedim ki nerede, nasıl kasarım, nasıl yaparım? Sura'yı Yılat'a getirdim dedim. Yılat'ta o kadar slot var. Belki çok iyi kasarız, belki de hiç kasamayız, bilmiyorum. Arkada Şaman'dan da Vayne çağıracağım. O da büyülü ormanda işte yüz tane falan kassa bile kar kardır. Şimdi küpeye biraz bir efsun atacağım. yirmi iki kat eşya düşürmeyi istiyorum. Küpenin zaten on yarısı vardı, hiç kullanmıyorum yani, öyle vardı sadece. beş yarı çan geç. Abi yirmi iki kat eşya düşürme ver. Uğraştırma beni. Elimdeki app'le denerim. Gelmezse daha app map hiçbir şey atmam. yirmi ork, on ölümsüz, üç yarı on şeytan, ölümsüz. Bıçak pençe çiftel yelpaze ey maşallah. on şeytan, yirmi şeytan, üç yarı on beş ok, çöp, bu da çöp. Hocam ver ya abi. Bir aradan alalım. yirmi hayvan, altı şeytan, çöp. Hemen hızlı bir efsun çekmem lazım. Hemen başlayacak. Son bir on ikili daha alabildim. Artık sekiz iki kat eşya düşürme gelirse de dururum. yirmi ork, yirmi hareket hızı, çöp, bu da çöp. altı verdi. altıya dursak mı ya? Ya durmuyorum abi, altı bir şey etkilemeyecek. sekiz verdi. <laughs> sekize duracağımı söylemiştim beyler. De ya da geçiyorum ya. sekiz hiçbir şey etkilemeyecek. Ya yirmi gelsin ya hiç. Bu ne lan? Ulan Floran versem belki bir şeyler çıkardı oradan. yirmi şeytan çöp. Abi bu da çöp. Bu da çöp. Son efsun. Hiçbir şey gelmedi maalesef. Neyse böyle katılacağız evente. üç dakika kaldı. üç dakika sonra görüşürüz abi. Artık son saniyeler kaldı. Böyle bir zekalı olarak skillimi yakayım. Bakalım ne kadar atacak. Gerçekten hiç fikrim yok. Nazar tılsımı indireceğim bu arada. Nazarı unuttum. Hızlı hızlı keselim her yeri. Şuradan üç günlük nazar ver. Hesap çoğunluk otoda kalacağı için üç günlüğü indireyim. Hocam açıl hocam. Event başlayacak. Tak abi nazarı. Kutsama küresi etkinliği bitti dedi. Şöyle ben her şeyimi basayım. Ay işi başladı. Vallahi başladı an itibariyle. Beyler giriyorum. Bu arada buraya hasarımız yirmi sekiz yirmi dokuz K'ya kadar çıkmış. Hatta otuzu gördüm bak. otuza kadar çıkmış. Full savunmalılarlayız yani. Şu anda ay ışığı alabiliyor muyuz? Daha bir ay ışığı göremedik. Yılan tozu. Zaten burada metin kesilince aslında patlıyor. Metin kesilince anlayacağız her şeyi. İnşallah güzel ay ışığı atıyordur da şu ana kadar bir tane bile alamamamız biraz ürpertti. Aga bir ay ışığı verir misin? Ben diyordum ki metin başına en azından bir on on beş tane alırım diye düşünüyordum. Bir tane alamadık oğlum. Buradakiler üçüncü dördüncü seviye hep. Ana ben niye bu arada hasar yiyorum bu kadar? Anlamadım. Şeyler yanlış mı acaba? Bilmiyorum da beyler daha ay ışığı göremedik. Aa bir tane attı. Allah razı olsun. Bir tane metin başına bir tane abi. Çok, çok güzel. İnanılmaz güzel. Dur bir dakika diğer metine döneceğim ama bu niye bu kadar kötü atıyor? Beyler bak buradaki slotlar üçüncü seviye iki, Bu ikiymiş gerçi de. dört olan da var ama. Bak sihirbaz dört seviye. Allah Allah. Abi bakayım ikinci metinden atacak mı? Beyler sanırsam çok büyük patlayacağız. Zindan açar dizemedim ama valla yapacak bir şey yoktu. Öğlen on ikide uyudum. Akşam altıda anca kalktım. İşte video video işleri anca yetişti. <laughs> Ama beyler biz çok büyük patlıyoruz, size söyleyeyim. Ay ışığı farmı çok sıkıntıymış. Bir anda ay ışığı farmından çıkıp yılat farmına mı girsek acaba? Hani yılat farmı beyler, hani amacımız ay ışığı değildi deyip rezil olmasak, yılat farmına girsek buradan çıkanları satıp ay ışığı alsak da olabilir. Bak o da olabilir. Aa ikinci ay ışığı, ikinci ay ışığı. Valla metin başına bir ay ışığı beyler. Çok karlı, inanılmaz karlı. Abi biz sunakta deneyelim dedik içeri. Vazgeçtik, sunağa geldik. Sunakta bakalım ne olacak. Sunakta nasıl geliyor falan. Sunağı da bilmiyorum. Sunağı önerdiler. Kesebilecek miyiz onu da bilmiyorum bu arada. Ama pelerinim yok. Bir pelerin alacağım nesneden. Ama şöyle birazını bir çeksek en azından. Bir köşede bunu kessek. Zaten her şeyi bastığım için aslında dayanırız diye düşünüyorum. Bir de binek üstünde falan elle kasıyorum yani. Dayanırız diye düşünüyorum. Biraz önceki ay ışıklarını açtık hepsini. on iki tane kasmışık. Tak bak bir tane ayıcı aldık bile ya. Şu an bir metin kesmiş gibiyiz. <laughs> Diğer tarafta bir metin kesmiş gibiyiz. Tabii ay ışığı açısından sadece. Aslında bayağı da iyi kesiyoruz bu arada. Da daha büyük odaya gideceğim. Bir denemek için geldim. Bayağı rahat kesiyormuşuz ya. Ben bu şar, bu şar rahat. Bak büyük odada deneyelim bir turda. Tabii bunun daha büyüğü de var aslında. Kürek mi kazma mı bir şey diyorlar. Burada nasıl kesiyor? Şöyle pelerinimi çekiyorum abi. Full pelerinimi atıyorum. Köşeye geliyorum. Rahat atacak mıyız? Rahat kesecek miyiz? Ya direkt slot iki yiyor zaten. O yüzden bir sıkıntı çıkmıyor. otuz sekiz k vuruyoruz. Yani canımıza baksana, can oynamıyor aslında. Oğlum bizim çar niye bu kadar güçlü? iki oldu, üç oldu, dört, beş, altı. Oha! Oğlum yedi oldu. Ne, ne atıyor lan ay ışığı? E iyiymiş burası. Burası harbi çok iyi atıyormuş. Buradaki slotlar kaç seviye? üçüncü seviye bir de. Allah Allah. E iyi, ben burada takılayım. Burada hem parça da kasarız. Zehir atar belki artı yedi. Artı yedisini kullanırım. Slot da hızlı çıkıyor. Bak direkt çıktı. Ben burada farm atarım aga. Hatta ortada bile kesebilir belki bu çar yani. Abi ay ışığını saldık. Şimdi bakarsak aslında dört saat boyunca bin ay ışığı kasamazdık ama beş yüz altı yüz tane ay ışığı kasardık sunakta. Başka bir yer bulduk bu arada. Orada kasıyorduk. Ortalama işte bize dört saatte bir beş yüz ay ışığı falan yapardık ama bunun yanları da vardı bir de. Yanlarla aslında bin ay ışığı falan yapardım. Tahminime göre iki yüz ile ay ışığı üç won olacak. Yani bin tane ay ışığı dediğimiz şey on beş won gibi bir para yapacak. Ben şu an Zodiac bile dönsem, Zodiac sandukaları öldü ama o halde bile on beş won'u çıkartırım yani o dört saatte. Hatta çok çok daha fazlasını çıkartırım. O yüzden pek de dönmek mantıklı gelmedi bize. Bir de her şeyi basıyorduk falan, masraflıydı. Gerek yok dedik. Şimdi üç tane artı yedi silah var beyler. Bunlar hemen düştü bize. Buradan bir tanesi artı dokuz gelirse, lan yanlışlıkla bas. Bir tanesi artı dokuz gelirse direkt bin tane ay ışığı çıkar bize. Hatta daha fazlası bile belki çıkar. Şöyle tak bir artı sekiz vurdum. Oha zehir geçti. Abi şöyle bir tane daha zehir verir misin? Yandı. Demirci yapacağım. Dur. Demirci basacağız buna. Abi şöyle bir demirci çektik. Silahı dokuza demirciyle vuruyorum. Hadi oğlum lan. Bir dokuz olur musun? Ananı avradın olmadı. Dur bir daha bir daha vuracağım. Bir daha vuracağım. Bir tur daha şöyle bir dokuza deneyeceğim. dokuz değil. Beyler beynim git. Şöyle tak sekiz. Aa bu sefer yandı. Patladık. Ay ışıklarımız çıkmadı abi. Ay Agalar, şimdi size biraz bir durumlardan bahsetmek istiyorum. En son sizin o gördüğünüz parttan, yani ay ışığından sonra yaklaşık <laughs> olarak bir iki gün geçti. Şimdi bu iki günde neler yapıyoruz? Hesabın durumu ne? Neler olacak falan, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu hesapla şamanı kasıyorum. Aslında şaman kendi kendine kasabiliyor ama bu hafta abim askere gidecek. İşte onun şeyi falan vardı evde, bizimkiler Kur'an Muran falan, onların yoğunluğu moğunluğu falan, zaten kayda yayına mayına giremiyordum pek fazla. Ekstra olarak bu hesapla şamanı kasınca daha hızlı kasılıyor. Şamanı da göstereceğim arkadan. Bunun dışında şöyle bir piyasayı göstermek istiyorum size. Zodiac sandukası piyasasını göstermek istiyorum. Beyler bir won'a kadar düştü. Ya ben bu sandukaları bayağıdır bekletiyorum. bir won piyasası hani çıkmış hali. En son seksen seksen beş M'di bunlar. Yok, sanduka piyasasını içine ettiler abi. Vallahi sanduka piyasasını içine ettiler. Nasıl yaptılar bilmiyorum. Her kase atan otuz M kırk M diye kase attığı için sanduka piyasası uçtu. Bak on dördüncü sayfaya geldiğimde bir yetmiş beşleri falan tekrar çıkıyor. Sandukalarda üçüncü sayfada başlıyor. Yani on sayfada bir yetmiş beşten bir won'a düşürebiliyorlar ve hani bekliyordum ben. Benim elimde bayağı bir sanduka var. Bekliyordum biraz çıksın. Hani bunlar satılınca herhalde tekrardan çıkar diye ama bu arkadaşların da maşallahı var, helal olsun. Satıldıkça <laughs> tekrar kuruyorlar. Yani nasıl bir stok varsa artık ellerinde. Ben böyle bir piyasa düşüren başka adamlar görmedim. Bak herkes bir yan kase atan yok sunucuda. Herkes on M on M şeklinde atıyor kaseleri. Elimdeki sandukaları çıkarmam lazım. Ya şu anda sandukalarla silah milah bir şey basacağım ama Titan Dioxidler inanılmaz pahalı. Pek girmek de istemiyorum. Ya da bu piyasadan satacağım artık, bilmiyorum. Para lazım olacak artık. Bunun dışında elimdeki şu kuşağı satıyorum. Almak isteyen arkadaşlar varsa bizim kuşağı satacağım. Çünkü bu Sura'ya inanılmaz fazla elit. Yani bu kuşak yerine yirmi beş M sekiz ankalı varken de yapabildiğim bütün farmları çok hızlı bir şekilde yapıyordum. Bununla da yapıyorum. Çok ekstra bir şey değiştirmedi aslında hayatımda. Bunu satarız. dört yüz yetmiş beş won düşünüyorum bu arada buna. Şu an kendiniz bunu yapmaya kalksanız muhtemelen altı yüz won'dan falan çıkıyorsunuz. Bunu satıp buna daha böyle bir ideal bir kuşak yapıp daha bütçe dostu. Kalan parayı şamana yine yatırım yapmak istiyorum. Onun dışında bu hesabı full oto avlık hale getireceğim artık. Çünkü Zodiac piyasasını falan görüyorsunuz. Bu şar otoda kassa çok daha iyi olacak bizim için ama bunun için de on x'inin değişmesi lazım. Kerpeten gelince bu hesabı bir on x alacağım. Bunu satıp blok delici oklu alacağım. Biraz daha üstüne koyarım. Blok delici oklu alırım. Böyle düşünüyorum. Ve ekstra olarak şamanı da ormanda şöyle bir alanda kasıyorum. Burası pek fazla kullanılmayan bir alan ama aslında inanılmaz güzel bir alan burası. üç dört tane imhacı çıkar. Yan slotu iyidir. Yani orta slotu hızlı çıkar. Şuralarda yine görüyorsunuz ekstra, hani boşta kalmıyorsun, buraya dönüyorsun. Güzel bir yer ve Şaman'da da şu anda doksan dört X P var. yüz dört levele gidiyor. yüz dört level olacak. Şaman'da Yabbi basarak kasıyorum hiç durmadan. Diğer çarda <laughs> Yabbiler şu anda üstüme değil. Kayıttan sonra vereceğim. Ya bir tecrübe yüzüğü, diğer çardan ekstra liderlik basıyorum. Şaman'ı aslında buraya tek bırakınca sıkıntı çıkıyor. Çünkü abi Sura'yı gören gelmiyor buraya. Yanına koymuyor. Ama Şaman'ı tek gören direkt yanına koyuyor. Ben anlamadım bu işi.
Ama Sura'da bayağı iyi vuruyor slotlara. Kritikli direkt tek atıyor. Belki o yüzden bırakmıyorlardı. Bilmiyorum. Durumlar bu şekilde. Şimdi biraz daha kasmaya bakacağım. Artık sandukaları falan satacağım. Ya ucuz fiyattan vereceğiz yani. Artık yapacak bir şey yok. Sandukaları satacağım. Sattıktan sonra bir şeyler deneriz artık. Agalar Şaman'ın yan karakterindeyiz. Biraz bir ay ışığı açacağız. Ay ışıkları beş won şu an, iki yüzü beş won. Ama bir yüz doksan sekiz tanesini kendimiz kasmıştık kardeşim. O yüzden kârdayız. Net bir şekilde kârdayız. Abi şöyle bin taneyi açacağız. En son ne dediğimi unuttum. Bir abone falan bir şey geldi. Buradan bolca kritik istiyorum. Şaman'ın yan çarı bu. Ay ışıklarını açacağız. Bolca kritik istiyorum abi. Geri kalan umurumda değil. Ha bak yaşam maşım falan tabii ki de bunlar güzel ama benim temel olayım kritik, çünkü farmda kritiği kullanacağız. Beni diğer ay ışığına kadar götürecek bir şekilde bir kritik lazım. Şu anda aşağıda kırk beş tane çıktı. Zen de bu arada çok güzel atıyor. yedi tane zen olmuş bile. Zenleri de kullanacağım çarda. Skillini P'leriz. Şimdi sizi buraya uzun uzadıya açmayla gösteremem. Ama altmış tane kritik, elli tane delici çıkmış bile. on üç tane parşömen atmış. Güzel atmış. Biz bunların hepsini bir açıp gelelim. Bakalım en son ne kadar çıkacak. Abi bütün ay ışıklarını açtık. Bak yetmiş tane kutsama kağıdı, kırk dört zen, toplam iki yüz seksen tane kritik, elli bir tane parşömen atmış. kırk yedi büyülü bakırımız var. Büyülü bakır da çok lazımdı. Biraz bir yaşam atmış, iki yüz seksen tane. Tabi diğerini de sayarsak beş yüz altmış tane toplam yaşam almışız. İşte delicimiz melicimiz var. Bence çok iyi bir açımdı. Zaten şöyle düşünün, sadece kutsama kağıtları en son üç buçuk M'de, hala öyle mi bilmiyorum. iki buçuk won direkt burası çıkartır. Zen fasulyeleri on on iki M, bir beş altı won burası çıkartır. yedi sekiz won bana direkt geri verdi. Ekstra şu malzemeleri aldım. Güzel abi güzel. elli üç tane kutsama küresi var. Kutsama küresi atılır beyler. Agalar şamana bir tane bir canavarlı zırh deneyeceğiz. Canavarlı zırhları hazır almaya kalksam on dokuz won diyorlar şu an. Lan beyaz boya falan para değil. Ağır kemerler para değil. Dedik ki kendimiz basalım. Enerji parçaları da iki buçuk M, yani niye bu fiyat dedik. Şöyle üç tane zırh yaptık. Bunların hepsini bir artı altıya vuracağız. Sonrasında artı yediye. Şöyle tak ilkini artı altı geçti. Çok güzel. İkinciye bir artı altı dedim. İkinci de artı altı çok güzel. Üçüncüyü de artı altıya vurdum. Üçüncü yandı. Şuna bir çaktırmadan bir kutsamayla tekrar atsam yandı. O zaman şunları bir artı yediye vuracağım. Abi demirci atamıyorum. Epim yok. Ben de parşömen sallıyorum. Şöyle artı yedi ilkini vurdum. İlki yandı. Hocam sen geçer misin? Bir tane alalım en azından artı yedi. Abi bu da yandı. Tamam o zaman hepsini tekrar artı beş yaptım. Şöyle bir daha bir artı altı serisinden ilki yandı. Hop bu da yandı. Sen abi bu da yandı. Hayda. Çok kötü. Abi üç tanesini artı altı yaptık ve vazgeçtik. Demirciye atacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü geçmiyor ve büyülü bakır sıkıntımız var. Onun için bunu demirciyle sağlayacağım. Şöyle ilkini bir artı yediye deniyorum. İlki yandı demirciyle. Çok güzel. İkinciyi şöyle tak vurdum. Bir tane artı yedi aldık. Güzel. Bir tane daha verir misin? Bir tane daha artı yedi. Çok güzel. Şunu şöyle serisinden bir artı altı yapsak. Aha artı altı. Bir daha bir artı yedi detone olurken aradan bastık olmadı. Oo burası patlamaya başladı ama iki tanesini artı yedi yapmamız güzel. Bunu direkt parşömenle tak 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 vurabilirim şu anda. Artı beş artı altıya yine geçmedi. Hani en kötü çok aşırı zorladı diyelim. O iki tanesini deneriz. Yapacak bir şey yok ama üçlü denemek istiyorum ya. Üçlü de çoğunlukla geçiyor biri. Şöyle bir daha bir artı beş. Artı altı şöyle demirciyle tak abi artı yediye vurdum. Yine yandı ya. Geçsene be kardeşim. Şöyle son demirciyle aha artı yedi. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anda buradan bir tane bak Bir tane canavar zırh alırsak inanılmaz kârdayız demektir. Bir malzemelerini alıp gelelim. Abi geldik kavuşaya. Şimdi beyler klasik yayıncı totemlerimiz var. Nedir efendim? Birinci envanterde bak bir tane zırh düşebilecek kadar yer bıraktık. İkinci envantere düşecek gerisi. Bunları basacağız. İlk ikinci envantere, sonra birinci envantere bakacağız ki biraz totemsel, hani böyle zevkli olsun, daha zevkli falan. Şöyle deniyorum. Abi buradan bir tane alsak ben okeyim. Gerçekten okeyim. Ve inanılmaz kârda oluyoruz geçerse. İnşallah geçer. Haydi bismillah. Şöyle tak ilkini vurdum. Oğlum üstte birisi bir kere üret yazı çık. Geçti mi lan? İnşallah geçmiştir o. Bir görev tamamlandı beyler. Böyle son üçüncüyü de vurdum. Şimdi ilk ikinci envantere bakacağım. Burada iki zırh çıkmışsa üç zırh çıktı demektir. Bir tane varsa iki tane çıktı demektir. Hiç yoksa sıkıntı. İkinciye baktım. Burada hiç yok. Şimdi birinci envanterde bir tane de olabilir. Bir tane de olabilir. Baktım. Tamam abi. Bir tane geçmiş. Hangisi geçmiş? İkinci geçmiş bu arada. Güzel güzel. Hiç sıkıntı. Hiç sıkıntı değil. Bununla biraz uğraşacağız şimdi agalar. Çok iyi. İnanılmaz karımız. Şu an var ya en az bir on on iki won kârdayız abi. Abi zırhı biraz bir efsun atacağım ama on iki tane efsunum var. Başka atamıyorum. on iki efsuna bir şey gelirse gelir. Gelmezse altı yediye sağlayacağım. Sura'da da biraz bir altı yedi vardı. Onları atarız artık Allah kerim. Buna yirmi büyü hızı yanına bir şimşek falan istiyorum. Ama yirmi büyü hızından feragat edemem. O çok önemli. on beş S T R, on beş çan, on büyü. Geç. on beş rüzgar, altı büyü lazım değil ya, nasıl veriyor ulan var ya. Bir ara on beş rüzgar için yedi sekiz K hep yemiştim ben. altı büyü hızı iki bin E P. Yapma hocam. yirmi büyü hızı olsa onda şu anlık dururdum. İlk başta en azından işimizi görebilirdi. on şimşek çöp. Büyü hızı göremiyoruz. on rüzgar on ok. Son üç efsun on şimşek bin beş yüz E P. altı büyü hızı altı verme. Hop sonuncuyu attım on büyü hızı. Gelmedi. Başaramadık. Şimdi bunu bir altı yediye sallayacağım. Buna biraz da bir altı yedi paslayacağız. Yapmadan önce zırha normal bir efsun getireceğiz. yirmi büyü hızı. Bak şöyle bir kumarımız var. yirmi büyü hızı. Yanına şimşek gelsin. Şimşek iki olsun on beş olsun fark etmez. Yanına şimşek gelsin on won'u götür tarzı bir şeyimiz var. Şöyle de bir güvence veriyor arkadaş. İnşallah çalar gider. <laughs> elli S T R on iki güç on iki çeviklik on beş blok. Bu neymiş oğlum ya, dokuz titan. İnşallah çalar gider. Burada bir çıkış atsa vallahi ne mutlu olurum, ne sevinirim bilemezsiniz. Arkadaş biraz sallasın. İnşallah getirebilir abi. Abi bir ticaret atıldı. Bir ticaret geldi. altı K gitti, bir şey değil ve gelmedi mi? Ana başaramadık demiş. Hayda. Ama zırhı çok beğendiysen kalkan da istiyorsan takaslayabiliriz. Zırh çok güzel duran bir zırh. Senin kalkan da çok bir şey etmez. Hani sırf senin gönlün olsun diye bu çok bir şey etmez. İki kere yirmi büyü geldi. Şimdi yakalayamadık. Vallahi abi başaramadık. Geçmiş olsun kanka ya. Şimdi sırada Ocupex var. O da demişti getiremezse ben denemek istiyorum diye. Ee, bu da inşallah inşallah çalar zırhı dediğimizden. <laughs> Güvenceler çok iyi, inşallah çalarlar. Bir elektriği gitsin diye ümit ediyoruz. Direkt bir ticaret geldi. Daha şimdi verdim. yirmi büyü hızı da şimşek yok. Kanka şimşek lazım yanına. Ama direkt göstermiş bak. Gösteriyor gösteriyor. Devam ediyorum. Buna bir patlayacak. Buna bir on beş şimşek yirmi büyü hızı patlayacak abi. Abi bir daha gösterdi. Ananı Buradını bin E P on beş şimşek on bir yazı. Dur. Bu, bunda dursak mı? bin E P'si de var. bin E P on beş şimşek on bir yazı. on bir yazına ölür müyüz ya? Yani bir sıkıntı çıkarmaz gibi aslında. Bu kalır gibi ya. Bir düşünelim bir dakika. Abi durma kararı aldık. Akupex Reis dedi ki para vermene gerek yok. Sağ ol dedi. Ama öyle olma. Ya şunu demesi bile, benim düşünmesi bile zaten benim gönlümü aldı. Yani parasını değilim zaten. Ben her türlü verecektim ama şunu demesi bile yetti. Teşekkür ederim. on onunu vereyim. Al ama. Sağ olsun ama bunda duracağız. Bunda duracağız. Eline koluna sağlık. Buna bir de altı yedi sallayalım. Zırhı altı yediye salladık. Bir tane de bir eldiven alacağız. Akupex Reis dedi hani Efsun var dedi. Boşa duracak dedi. Getir bir şey daha atalım dedi. Vallahi sağ olsun. Parayı da zorla geri verdi. Çok teşekkür ederim. Bir tane de eldiven çekelim dedik o zaman. otuz üç fon. Eldivenler de biraz düşmüş. Bu saatten sonra zaten bu fiyatlarda kalır ortalama. Eldivene de böyle zeka tamlık arıyorum ama bir tanesi tam oran olacak en az. Ki tamlık tam oran olursa daha iyi olur bizim için. İkisi de tam oran olursa hele inanılmaz iyi olur ama işte bunlar biraz daha zor şeyler. Şunu ben beş efsun yapayım. O zaman buna da biraz atalım. Abi eldivene benim Sura'da biraz bir efsun varmış. Bunları ilk sallayacağız. Belki burayla gelir direkt. sekiz zeka. sekiz zeka, sekiz canlık. Abi zeka tamlık. Bir tanesi tam oran olacak. Yoksa bizi kurtarmıyor pek. altı zeka. altı zeka. Çeviklik. Hiç tam oran tamlık göremedim bile. Bir kere tamlık göremedik. altı zeka, sekiz güç. sekiz zeka, altı güç. Çöp. sekiz tamlık. Aha ilk defa gördük. Ama işimize tabii ki yaramıyor ve altı tamlık sekiz zeka. Sonuna gelene bak, altıda yarı direnci var. Şunlar tam oran olsa var ya, inanılmaz bir şey olurdu. Ama bunda durmayacağız tabii ki de. Bu işimizi hiçbir şekilde görmez. Ticaret attı. Ona attırıyorduk yine sağ olsun. Ne geldi? on iki tamlık. Yanına zeka yok. Zekasız yaramıyor ya tamlık. Zeka şart abi. Hele hasarlar az olacak başta. Zeka şart. Abi bir daha ticaret attı. Ne geldi? altı zeka, altı tamlık, altı yarı direnç. H P, S P, ups. Ulan her şey var. Hiçbiri tam oran değil ya. Lan bir tane bile mi tam oran olmaz? Son bir efsun ver dursun şimdi. Vallahi eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim. Direkt attı, bir şey istemiyorum dedi. Vallahi sağ olsun. Şu iki tane Efsun S'si artı vardı. Bunun hani arada kalacak bir Efsun gelirse diye tutuyorduk. Bunları da bir atalım. Bunlardan yalandan gelmedi mi bir şey? altı zeka altı tamlık. Şu yarı dirençliyi seçeceğim. Yani zeka tamlığı gitsin belki gösterir. Hop bir şey gelmedi. Yarı dirençliyi aldık abi. Yapacak bir şey yok. Bununla ilerleyen zamanda uğraşacağız. Hatta bakayım. Burada ekstra Efsun S'si artım falan varsa onları bir atalım. Ama yok diye biliyorum. Evet yokmuş. Yapacak bir şey yok. Şu anlık böyle kalacak. Zırh da altı yediden çıkıyor ilki. Şöyle tak baktım. Başarıyla eklendi. Güzel ne geldi? Büyüye karşı direnç. Şöyle eklerken bir elli büyü S T R verse var ya ne güzel olur. Bir tur daha şunu hemen bırakalım abi. Abi Akupex Reis biraz daha devam etmek istedi. Ama bir şey geldi. Abi on iki zeka, on iki çeviklik, on E P absorb, on S P. Ya şu çeviklik değil başka bir şey olsun. Aslında bunu Lycanlara satılabilir. Aslında bu kalsın ya. Bunu Lycanlara harbi çok güzel fiyata satabiliriz aslında. Her şeyi var Lycan. S P absorbe tam, E P tam. Çevikliği var, zekası. Bu değişmez sanırsam ya. Bence bu değişmez ya. Bu değişmez, bu değişmez. Bu kalsın.
Bir eldiven daha aldık bu arada. on iki tamlık güç çeviklik. Abi hiç zeka yok. sekiz zeka olsa dururuz. altı zeka olsa da dururuz. Hiç yok. Harbiden hiç gelmiyor. Bak on iki tamlık veriyor. Veya on iki zeka veriyor. Yanına tamlık yok, zeka yok. Abi daha ticareti bir şey koymadı. Akupex Reis oh yazdı Twitch'ten. Bir şey ver. Anladığım kadarıyla. Abi ne gelmiş? on iki zeka sekiz tamlık. Tamam, fazlasıyla yeter. Fazlasıyla yeter. Vallahi çok sağ olsun, neler neler attı. Abi bu bizim şamanı görür. İşini çok rahat görür. dört tamlıktan hesap sıkıntı çekmez. on iki zekadan hasarımız artar. Bu çok rahat bir şekilde görür. Bunun tersi olsa da aynı şekildeydi. on iki tamlık sekiz zeka da çok rahat işimizi görürdü. yirmi de düşüşü var. Belki Sura'da da bir yerde kullanırım ileride, bilmiyorum ama çok iyi oldu valla. Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim buradan. Valla videodan da ekstra bir selam olsun. Ve eldivenimiz hazır abi. Zırhım bu arada bir tur daha altı yedisi çıktı. Şöyle tak baktım, eklendi. Ne gelmiş? Parmak darbesi hasar. Onun avradını. Çok iyi. Şimdi benim Sura'da biraz bir kutsamam vardı. Onları ilk bir atayım. Bir elli büyü S T R mükemmel olur. Abi zırha kırk veya elli büyü S T R istiyorum. otuz beşi çok kurtarmıyor. Evet, atamadık. <laughs> Kesin bak atsaydık elli büyü S T R gelecekti orada. Oyun gitti. Oyun kapandı. Tamam, şimdi atıyorum. Abi şöyle tak salladım. H P S P. Patronları saldırı hasarı eksi bir. Çok güzel. beş büyü. Abi beş büyü falan işime yaramıyor. altı büyü. Patron saldırı hasarı eksi beş. Tam oran bir şeyler veriyor. Şunu bir elli büyü S T R'ı bir patlatsan. Abi şöyle tak bir daha attım. Beceri bu sefer eksi üç. Sonuncudan geldi mi? elli büyü S T R. Ananı satayım, geldi. Vallahi geldi. <laughs> Sonuncudan, sonuncudan. Abi mükemmel oldu da vallahi bak şu kutsamalarla elimde yirmi otuz tane var normalde bu kutsamalar. üç dört tane item yaptım ben buna. Ne bereketli kutsaymış, kutsamaymış kardeşim bu. elli büyü S T R abi hayırlı uğurlu olsun ya, bu neymiş ya. <laughs> Mükemmel oldu ya. Abi eldiveni de bir tur altı diye salladık. Şöyle baktım, başarıyla eklendi. dört metin geldi de hiç de işime yaramıyor. Bunu bir tur daha hemen serisinden sallayalım. Abi bir tur daha altı yedi çıktı. İnşallah geçmiştir. Tamamdır. Başarıyla eklendi. Ne geldi? iki Sungma Wit. Bunu Akupex Reis'e <laughs> ne vereceğiz? O dedi. Ya çektim kutsamayı getir dedi. Ee, ona verdi. Vallahi zaten ondan geçiniyoruz. Şamanı adeta o diziyor. Ben dizmiyorum. <laughs> Veriyoruz abi vallahi sağ olsun. Ticaret atıldı ve direkt kabul edildi. Ne gelmiş? Patron beceri bir. Maalesef bir şey gelmedi. Buna biz ilerleyen zamanlarda deneriz. Vallahi teşekkür ederim. Çok sağ olsun. Buna ilerleyen zamanda biz bir şeyler deneyeceğiz. Hatta yan çarda sanırsam belki bir tane kutsamam olabilir. Onu bir sallayabilirim. Bir bakayım, varsa sallarız. Kutsama şamandaymış. Şununla tak getirmedik mi? Patron saldırı eksi dört artı dört olsa kırmıştık parayı. Gelmedi ama. Başaramadık. Abi bu hesabın kahraman olarak tek eksiği kask kalmıştı. Diğer itemler full kahraman. Kaskı bir tur deneyebiliyorum. Malzemem kalmadı. Şuradan kaskı deneyeceğim de kask niye çıkmıyor? Gaya yok. Ha, Gaya'yı kullanmadım. Şurada bir iki bin Gaya'm var aslında. Biraz daha malzemeyi gece kasıp deneyebilirim de bu sefer de para yok. Şuradan ejderha zırhı kask tek deneme şansımız var. Hadi oğlum geç. Buradan beş canavar alalım. Şöyle vurdum. Abi başarısız oldu. Geçiremedik. Yapacak bir şey yok. Malzemesini kasıyoruz. Bir gece bıraksam muhtemelen iki üç denemelik malzeme çıkar. Kahraman set atılır agalar bu arada. İsteyene garanti atarız. İsteyene işte malzeme falan her şey benden. Üstüne iki won'unu verecek yani. Malzeme her şey benden dediğim şey Gaia'nın fiyatı neyse bir won'da nakit gidiyor. Üstüne iki won verirse parçayı bir fiyat saymadan üstüne iki won verirse denerim her tur denemeyi. O iki won da aslında parçanın parası. Parçayı kasıyoruz yani o kadar. Öyle deneyebilirim veya isteyene garantili de atabiliriz. Haberiniz olsun. Abi şu anda bu arada şamanda eldiveni takamıyorum. Ama eldiveni Sura'da takabilirim. Bu ekstra on iki zeka verir. Zekalı yakarken işime gelir. Şimdi bak şu anda skillimiz altı yüz doksan üç veriyor. Eldiveni taktığımda yedi yüz otuz sekize çıkardı direkt. Yani kırk beş S T R buradan geliyor. Şu anda da full zekalı yakarken dokuz yüz yirmi altı S T R ile yakıyoruz. Artı enerji bassam dokuz yüz otuz üç S T R alıyorum sadece buradan. Ya gerçekten inanılmaz bir şey. Çok fazla S T R alıyoruz. Şu anda üç bin üç yüz altmış altı S T R'miz var. Bineğe bindiğimde üç bin beş yüz kırk. Artı şu balıkları bassam üç bin beş yüz altmış. Mavi şebnem bassam üç bin beş yüz seksen. Şamandan S T R alsam üç bin yedi yüz. Vallahi inanılmaz S T R beyler, size söyleyeyim. Bu hafife alınacak bir S T R değil. Hasarımız mükemmel seviyede. Bir kahraman set yapsak gece bırakayım. Kahraman sette bu hesabın hasarını çok merak ediyorum. Beyler hesapları bu arada otomatik hava attım. Bu gece böyle kalacak. Yaklaşık olarak bir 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 buçuk saattir de otomatik avda. kırk dokuz tane kahraman kask parçası da olmuş. Kaç tane vardı hatırlamıyorum. Ekstra olarak şaman da burada kendi kendini kasıyor. Sura'ya göre bir tık daha yavaş kasıyor ama kasıyor en nihayetinde. Artık muhtemelen şamanı tek bırakacağım. Çünkü para kasmamız lazım. Sura'yla full farm'a gideceğim bundan sonra. Bu şekilde kassınlar bakalım. Sabah durum ne olacak? Sabah görüşürüz. Güzel bir kask parçası birikirse de kaska tekrardan bir kahraman atarız. Abi tam yatacaktım. Oğlum yanlı biri var bak, hava kılıçlı. Adam gözükmüyor lan. Bak bak aurası var. <laughs> Gözüküyor, adam gözükmüyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Dedim uykulu uykulu acaba ben mi görmüyorum? Adam harbi gözükmüyor ya. Bak arkadan <laughs> kovalıyor. Adam hile açmış kardeş. Çekmek hile falan değil de bilmiyorum, bug olmuş. Dedim bir an ne oluyor ya? Adamın ismi Thor Thor. Bak gözüktü. Öfke möfke basıyor orada da. Garip. Vallahi garip. Sabah oldu. Abi toplam yüz dokuz tane kask parçası oldu. Aslında çok çok daha fazla kasardı. Bak gece iki üç defa kalktım. Ne zaman kalksam Sura'nın klienti kapanmıştı. Elementere ben bu şarı ne zaman koysam kapanıyor abi klient. Arkada şaman da o tavda. Şamana hiçbir şey olmuyor. Elementere koyunca patlıyor. Ben anlamıyorum. Elementerin bir sıkıntısı mı var? Ne var bilmiyorum. Bizim arkadaşlar da ben hiç sıkıntı yaşamıyorum. Onları da iş atmıyor diyor. Bir beni atıyor herhalde. Şaman da bu arada arkada yüz beş oldu. Tabii gece teç falan basamayınca biraz yavaş gitti. Bir de bunun bir yerde potu bitmişti. Birkaç saatte bu az kasıldı. Neyse gelelim asıl olaya. Kaskımızı denemeye. Abi şu kask bir kahraman olsun. Beni daha uğraştırma. İki denememiz var. İki deneme içinde geç. Üzme bizi. Şöyle abi ilkini tak denedim. İlki başarısız oldu. İkinciyi denedim. Aha sonunda. Oh tamam. Kahraman oldu beyler. Artık kahraman setimiz hazır. Kahramandan şu anda bin beş yüz E P beş canavar alıyoruz.
Bu bizim hasarımızı altmış K'ya çeker herhalde. Abi şimdi bir hasar denemesek de olmaz. Bakalım altmışlara çıkacak mı hasar? Bir saldırı markası çekelim. Bir de mini dalım bitmişti. Şunu da şuradan alayım. Şimdi abi her şeyi bir basıyorum. Şöyle zekalı olarak skillimi şu anda dokuz yüz otuz üç S T R ile yakıyorum. Bu arada şu anda defansımız da bin altı yüz altmış beşe kadar çıkmış. Abi şöyle bakayım, metne vuruyorum. Kaç vuracağız? Hadi oğlum altmışı görür müyüz? Vurdum yirmi dokuz. yirmi dokuzdan elli sekiz olur. yirmi dokuzdan elli sekizden altmış yapamadık. Niye bu böyle kaldı ya? Abi yirmi dokuz ne ya? Bir K daha artsana ya. Bir K daha artsa kritikle altmışı göreceğiz. Bu arada bir şey attı mı? Ulan hiçbir şey atmamış Metis. Ama bir altmış K bekliyordum ya. Üzdü. Gerçekten üzdü. Aa bir dakika bir dakika. Üzmedi. Bizde Astrabel çağrılıymış lan. Biz buradan ekstra beş canavar almadık ki. Dur minidalla denemem lazım bunu. Bu arada bir şeyler atmış. <laughs> Direkt envantere gelmiş. Tamam bak bir tane daha metin buldum. Hemen şöyle zekalı olarak yakıyorum. Tekrardan bir her şeye basayım. Zaten bitmedi. Aradan bir otuz saniye geçti de. Abi şimdi vuruyorum. otuz K iki katı altmıştır bunun ama elli dokuz gördük lan, altmış göster. Ustam altmış göster. elli, yirmi dokuzda kaldık ama otuzu gördük beyler. Bak bir arada bir otuzu gördük. Bunu iki ile çarpsanız deliciden dolayı gördük onu. Delici basılı değil. Bir onluk şebnem basılı. O yüzden pek fazla göremiyoruz. Delici ile kritik aynı anda patladığı zaman orada altmış gözükür. Ben altmış K olarak sayarım bu hasarı. Güzel hasar abi. on numara hasar. Eldiven aslında hasarımızı çok uçuruyor ama tabii bu şaman gelince şamana verilecek. Güzel oldu, güzel. Ben beğendim hasarı. Abi Nesne Market'e iki yeni güzel şey geldi. Birincisi kor çarkı. Ama kor çarkını şu an çeviremiyorum. Bunu bitmeden bir çeviririz biraz ama şu an çeviremiyorum. Epim yok. Elimde bir üç K ep var. Bunda da ikinci güzel şey Yohar'a tesadüfi su geldi. Bunun benim için güzel olan kısmı iki yüzlük tecrübe yüzüğü çıkabilmesi ve yükseliş iksiri çıkabilmesi. Geri kalanlar gram umurumda değil. Bunları şamanı çıkartacağım. Şamanı daha seri kasarız. Bundan biraz bir açacağım. Tabi böyle tekli tekli açmayacağım da ne çıkıyor, ne kadar atıyor şöyle biraz bir açalım normal. Sonra elli elli direkt alacağım. Punch bu arada bak punch da işimize yarar. Ya bir hani masa no, ne oluyor lan? Ya bir de güzel tabi de. Şöyle ben bir elli alıyorum ya direkt. altı yüz epe. Bakayım kaç tane çıkacak ya da çıkacak mı şimdi bu da önemli. Abi açtım şöyle Nesne Market'i. Bir tane yükseliş iksiri atmış. Donny atmış bir gün, Allah razı olsun. Oğlum tej falan yok iki yüzlük. Durdur şu otavı bir ya. beş tane punch atmış, yedi tane yabbi atmış. Aslında yedi yabbi güzel bu arada. Ama beyler bu çok zararlı ama paşa paşa da açacağım çünkü çıkacak bir tane bir iki yüzlük falan bile inanılmaz hızlandırır işleri. üç saatlik çünkü. Ben bundan alacağım abi. Bir yüzlü daha şöyle tak aldım. Hepsinden tecrübeci gösterdi. Hadi hayırlısı. Şöyle açtım abi. Acaba bu yükseliş üste giden yükseliş değil mi lan? Bunlar üst üste binmedi. Oğlum iki yüzlük tec atmamış bir de. Ya da ben körüm, ikisinden biri. Abi çok kötü. Lan harbi atmamış. Bu nasıl bir sandık lan? Dur bakayım bir dakika. Vallahi bu üste giden yükseliş değilmiş. Dolandırıldık. Oğlum yükseliş üste giden değil miydi? Lan kazıklandık ya. elli sandıktan bir de yedi yabbe atmıştı. yüz sandıktan altı tane atmış. Beyler açmayın. Açmayın bu sandığı beyler.
Oğlum ben de diyordum üste giden çıkıyor. Bundan iki yüzlükte çıkarırız yalandan bir iki tane. Rahat rahat kası. Bak burada da aslında yükseliş varmış. En başta çıkmış. Niye dikkat etmedim ben buna ya? Oho. Epimi geri istiyorum abi. İnanılmaz büyük zarar. Bir de teyzelerin de hepsi otuz dakika. Acaba bunlar üste gidiyor mu? Yok abi, bu da üste gitmiyor. Beyler bu sandık dolandırıcı sandığı, açmayın, sakın açmayın. Neyse videoyu da burada noktalayalım o zaman. İyi dolandırıldık gitmeden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.